Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, sevgili LGS tayfa, çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Üslü ifadelerde de artık neye geldik? Orta zor, çok zor soru çözümüne geldik. Dolayısıyla önemli bir video biliyorsunuz. Bu videoda daha çok yeni nesil, tamamı yeni nesil soru çözüyoruz ve sizler için güzel sorular seçmeye çalışıyorum açıkçası. Çözümlerinde de tabii ki de her zaman olduğu gibi ne yapacağız? Geniş bir anlatım yapacağız ki siz bir soru çözdüğünüzde aslında pek çok fayda görün. Hani amacımız bu. Dolayısıyla bu tarz soru çözümlerine devam edeceğiz. Konu anlatımlarımıza da devam edeceğiz. Biliyorsunuz uzaktan eğitimimiz uzadı. Haliyle daha fazla asılmamız gerekiyor. Evdeki o uzaktan çalışmalarımıza daha fazla asılacağız. Moral bozmak, motivasyon düşürmek yok. Tam tersi krizleri fırsata çevirmeyi biz iyi biliriz. Dolayısıyla dediğim gibi eğer abone değilseniz bu arada abone olarak bu içeriklerden de anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın tabii ki de. Unutuyorsunuz çünkü. Ki bize destek olabilirsiniz. Daha çok video gelmesine katkı sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla dediğim gibi motivasyonu düşürme ve ilk soruyla hazırsanız başlayalım. İlk sorumuzda aşağıdaki geometrik şekiller ve bu şekillere karşılık gelen işlemler verilmiş. Buna göre de bize bir işlem soruyor. Şimdi basit gibi duruyor ama gerçekten sayılar ve işlemlerin bir karmaşası, kalabalıklığı var. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor bu tarz sorular için ki LGS'nin de sevdiği sorulardır. Haberiniz olsun. Dolayısıyla hadi başlayalım. Birincisi, bir üçgen var. Kırmızı üçgen. İçerisinde A sayısını ne yapıyormuş? A üzeri eksi 3. Yani içerideki sayıya diyor ben eksi 3. kuvvet koyarım demiş. Dolayısıyla biz de ilk sayımız için bakınız eksi 2 var. Onun hemen eksi 3. kuvvetini hesaplayacağız. Şimdilik şöyle bırakayım mı bunu? Birazdan onu hesaplarız. Biz devam edelim. Çünkü burası çok zor değil. Diğer sayılarda biraz daha kargaşa var. Mesela B sayısına bak. Kutunun, yeşil kutunun içerisinde verilmiş ve diyor ki ben bu B sayısına önce negatifi basarım. Önce negatifi basarım. Sonra da eksi 4. kuvvetini alırım demiş. Bize verdiği sayı da nedir? 6 üzeri eksi 1. Bak sana burada bir işlem daha yaptırıyor. Orada 6 üzeri eksi 1 tırıvırı onlar. Orada aslında ne yazıyor? 1 bölü 6 yazıyor. Dolayısıyla sen bunu al ve şu yukarıda verdiği işlemi ona uygula. 1 bölü 6'ya uygula. Tamam mı? 6 üzeri eksi 1 falan kafa karıştırma. Şimdi gel bakalım. Hadi parantezi açtım. Eksiği koydum. B yazacağım. Hop dur bakalım. B neydi? Bana verdiği sayı da 1 bölü 6 idi. Hemen 1 bölü 6'yı çaktın. Üzerinde de ne yazacaksın? Eksi 4. Şimdi bunu hesaplayalım. Bir kere bak. Her zaman söylüyorum. Çift kuvveti gördüm mü o eksinin Adı sanı anılmaz. Dolayısıyla o eksiği hemen artıya çevirdim. Sonra bakıyorum tepede bir eksi var. Şimdi tepedeki eksinin derdi başka. Onun derdi neydi? Beni diyor bir allak bullak yap diyor. Yani ters çevir diyor. Çeviririz paşam. Çevirdik. 6 oldu mu? Üstünde de 4'ümüz var mı? Yapıştır. Geç. Yani ikinci sayı aslında çok netmiş. 6 üzeri 4'müş. O zaman 6 üzeri 4 olarak yazıp üçüncü sayıma geçiyorum. Orada ne var? Bir altıgen mi var? Altıgen de neymiş bakın? C üzeri 6 olarak çıkıyormuş. Yani bu da aslında nispeten basit. Üzerine 6 yaz geç demiş. Bize verdiği sayıyı yine bir keşfedelim mi? Bakın eksi 3 üzeri eksi 1 demiş. Şimdi bir kere tepede negatif kuvvet, özür dilerim, tepede tek kuvvet var. Tek kuvvetin bize bir değişiklik yaratma şansı var mı? Yok. Dolayısıyla eksi 3 aynen kalacak. Ters çevireceğiz. Nasıl ters çeviriyoruz? Eksi 1 bölü 3 olarak. Sonra zaten birinci kuvveti demiş. Onu da geç. Şimdi ne yapacağız? Sorunun, daha doğrusu kuralın bizden istediğini yapacağız. 6. kuvvetini alacağız. Neyin? Eksi 1 bölü 3'ün. Şimdi eksi 1 bölü 3'ün 6. kuvvetini alması basit. Nasıl? Çünkü çift kuvvet olduğu için direkt öncelikle ne yapalım? Eksiden kurtulalım. Çat. Artıyı yapıştırdın. Ondan sonra da 1 bölü 3 üzeri 6 diyebilirsin. Şimdi oraya da bunu yazalım. 1 bölü 3 üzeri 6. Hadi gel artık şunları bir toparlayalım, değil mi? Çok karmaşa oluştu. Gidip de üslü sayıların en zorlarını seçmişler. Neden? Çünkü bu video orta zor, çok zor videosu. Eksi 2 üzeri eksi 3'ten başlıyorum. Tepede tek kuvvet var. Negatif etkilenmez. Dolayısıyla eksiği bıraktın. Ters çevirdiğim için 1 bölü diyorum. 2'nin de 3. kuvvetini alacağım. Çarpı. Ya oradaki 6 nedir ya şimdi bak. Ne güzel gidiyoruz. 2'ler var, 3'ler var. 6 bizi bozar. Ne yapacaksın? Kankalarına benzeteceğiz onu. Yani 2'ye ve 3'e benzeteceğiz. Bu her zaman aklınıza olsun. Cepteki bir silah gibidir bu. 6 nedir? 2 çarpı 3'tür. Dolayısıyla biz bunu 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4 olarak yazabiliriz. Ki o hakkımı kullanıyorum. 2 üzeri 4, 3 üzeri 4 yapıştırdım. En sonda da 1 bölü 3 üzeri 6 var. Bundan sonrası sadeleştir babam, sadeleştir. Hadi başlayalım. Şimdi ondan önce bir işaret bulalım ya, bir saniye. Bak bu arkadaş negatif. Başka negatif var mı sırada? Yok. O zaman bu işlemin sonucu kesinlikle negatif olacak. Bir onu bir koyalım cebe. Hatta A şıkkını da böylece elemiş olduk. Şimdi gelelim sadeleştirmeye. Bak şimdi 3 üzeri 4 ile 3 üzeri 6 sadeleşirse aşağıda 2 tane 3 kalır. Dolayısıyla 3 üzeri 2 kalır. 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 4'ü de sadeleştirirsem yukarıda bu sefer bir tanecik 2 kalır. Tamam mı? O zaman ne oluştu bak? Yukarıda sadece bir tane 2 var. Aşağıda da 3 üzeri 2 var. 3 üzeri 2 9'dur ya. Bitti. O zaman neymiş cevabımız? Eksi 2 bölü 9'muş der. İkinci soruya geçer Melih hocanız. 2'ye bölünerek çoğalabilen bir bakterinin, korona değildir herhalde bu. Çünkü korona maşallah bayağı bir çoğalıyor.
Allah çoğaltmasın daha fazla diyelim. Yukarıdaki şema verilmiş. Buna göre başlangıçta bu bakterilerden 12 tanesinin bulunduğu ortamda 32 saat sonra toplam kaç bakteri bulunur? Bizi avlamaya çalışmış. Şimdi bir kere bu tarz örüntü sorularında bakteri çoğalır, başka bir şey çoğalır fark etmez. Hani belli bir örüntü yakalayacaksınız. Artışlı ya da azalışlı sorularda belli bir kural illaki vardır. Sen onu oradan çekip çıkar. Şimdi başlangıçta bir tane var. Tamam. Sayıları yaz önce. Adet sayılarını yazarsan görmen kolaylaşır. İkinci adımda 2 tane var. Üçüncü adımda 4 tane var. Hop dur. 2 var, 4 var. Kimin kuvvetinden bahsedeceğiz? Belli ki 2'nin kuvvetinden. Hocam orada 1 var. Tamam ben biliyorum. 1 de zaten 2 üzeri 0 değil midir? 2 de 2 üzeri 1 değil midir? Oradaki 4 de 2 üzeri 2 değil midir? Bak dikkat edersen her bir saat aslında o 2'nin kuvveti oluyor. 1 saat sonra diyorsun çat 2 üzeri 1 diyoruz. 2 saat sonra diyoruz çat 2 üzeri 2 diyoruz. 12 saat sonrayı sorsam 2 üzeri 12 diyeceksin. Özür dilerim, 32 saati soruyormuşuz. 32 saat sonra desem 2 üzeri 32 diyeceksin. Cevap budur. 2 üzeri 32. Şıklarda yok hocam. Olmaz tabii. Çünkü 12 tanesini soruyor. Sen kalkıp şöyle 12'yi başına yapıştır. 12 de yok hocam şıklarda. Tabii ki de olmaz. Çünkü bu orta zor çok zor videosu. Neden 12'yi o şekilde bulamadık? Çünkü 12'nin içinde şuraya katılabilecek arkadaşlar var. Hani o familyaya toplayabiliriz hepsini. Kimler var yani? İkiler var. 12 dediğiniz arkadaş 4 çarpı 3 değil midir? Bu 4 dediğin arkadaşın da içinde aslında 2 tane 2 yok mudur? O 2 taneyi al oradan 2 üzeri 32'nin içine ver. Yani şunu demek istiyorum. O 2 üzeri 32'ye 2 tane de 12'den çekip çıkarttık ya ikileri. 2 üzeri 34 yaptık. Peki solda ne kaldı o zaman bu ikiler uçtuysa? Sadece bir tanecik 3 kaldı. <laughs> Dolayısıyla başına 3 yazdın. 3 çarpı 2 üzeri 34 şıkkını da D'de görüyoruz ve 3. soruya geçiyoruz. Şimdi gelecekte okumayacağım ben esnaf olacağım diyenler beni iyi dinleyin. Bu soruyu çözebiliyorsan al sana esnaflık belgesi. Git bunu şeye yapıştır. Dükkanın üstüne yapıştır. Dükkanın üstü olmaz, duvarına yapıştır. Bir toptancıda 250 mililitre, bakalım çözebilecek misiniz? Kolonya şişesinin fiyatı ve satış için belirlenmiş paket ve koli miktarları görselle verilmiş. Diyor ki bilgileri diyor ben diyor hazırladım sana. Bir toptancıdan 20 koli kolonya alan bir eczacının ödemesi gereken paranın kuruş cinsinden dikkat, değerinin bilimsel gösterim. Bir de tabii bilimsel gösterim istenmiş.
Hadi başlayalım. 20 koli diyor. Şimdi 20 kolide kaç paket var? Önce onu bileceksin. 40 adet paket varmış. O zaman gel hadi çarpmaya başlayalım. 20 çarpı 40'tan aslında sana 800 paket lazım değil midir? 800 paket gerekiyor. Tamam. Peki o paketlerin içinde kaç tane kolonya varmış? 50 tane varmış. Dolayısıyla bunu da 50 ile çarparsam ne olacak? 8 kere 5 40. 3 tane de şuradan sıfırları gelir. 40.000 tane kolonya lazımmış diyebilirim. Bitti. Bir tanesi kaç para? 7.15 TL. 7.15 ile işim yok benim. O TL cinsinden verilmiş. Bana kuruş lazım. 1 TL 100 kuruşsa bu 7.15'i de şöyle 100 ile çarptığınızda zaten kuruşa çevirmiş olmuyor musunuz? 100 ile çarpmak da şöyle virgül 2 kaydırmak değil midir? Yani 715 kuruş diyebilir miyiz? Babalar gibi deriz. Dolayısıyla 40.000 lirayı da 715 ile çarpacağız ve toplam TL'yi, daha doğrusu kuruşu bulacağız. Yani fiyatı bulacağız. Ondan sonra bilimsele çeviririz. Orası kolay. Gel şimdi çarpalım. Bunu nasıl çarpacaksın biliyor musun? Şöyle 715 diyeceksin, 4 diyeceksin. Geri kalan 4 sıfırı en son ekleriz. 4 kere 5 20, 4 kere 1 6, 4 2 ekledik tabii. 28. Yani 2860 ama tabii bir de 4 sıfırı ekleyeceksin. Al, cevap budur. Kuruş. Bitti. Ama demiş ki ille işte orta zor çok zor ya. Kuruşu da diyor bilimsele çevir. Bitmiyor işimiz. Hadi gelin bilimsele çevirelim. Neydi bilimsel? 1 ile 10 arasında sokacağız bu sayıyı. Nasıl alacağız o işi? Gelin yapalım. Sağdan başlıyorsun. Sağdan <laughs> saymaya başla. 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır cepte dursun. Ama yetmez. 286 bilimsel değil. 5, 6, 7. 7 tane basamak gelirsin buraya kadar. Sonra ne yazacaksın? 86 yazacaksın. Bir de 5 tane sıfırım vardı. Dolayısıyla o 5 tane sıfırı da en sona ekleriz. Onda bir sıkıntı olmaz. Bu da beni nereye götürüyor? Sanırsam B şıkkında görüyoruz bu cevabı. Geçtik. Kaç bu? Dördüncü soru mu? Aa, dördüncü soru. Burada bir hata mı yaptık bakalım? Yanlışlık yapmayalım. Tabii ki de yanlışlık yaptık. Niye söylemiyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz? Orada izliyorsun değil mi? Ne güzel. Anlat hocam ben dinleyeyim. 10 üzeri 5 değil. Neden biliyor musun? Çünkü o 5 sıfırı saydık da şu iki basamağı da kaydırmayı unuttuk. 10 üzeri 7 olacaktı bu. Hemen düzeltiriz. Sıkıntı yok. Şimdi yeni soruya geçtim. Debi neymiş? Akarsuyun herhangi bir kesitinden bir saniyede geçen su miktarıymış. Birimi de metreküpmüş. Tamam, bunları geç. Bunlar her soruda olan bilgiler zaten. Her soruda da debiyi sormuyorlar canım. Şimdi sallama hocam demeyin. Seyhan Nehri'nin 2017 yılının, şöyle siyahla gidelim. 2017 yılının Kasım ayında debisi 100.000 metreküp olarak ölçülmüş. 2018 yılının Kasım ayında ölçüm yapıldığında ise 2017 yılına göre akarsuyun debisinde %10 azalmış. Dur bakalım.
Şimdi bakın 2017 yılında ölçülüyor. 100.000 metreküp çıkıyor. Şöyle yazalım. 2017 100.000 metreküp. Geldim 2018'e %10 azalmış. Ya şimdi ayıp olmasın, 100.000'in %10'unu da hesaplamayalım değil mi? Direkt 10.000 diyebilirsiniz. Dolayısıyla o 10.000'i azaltırsak, yani 100.000'den 10.000 çıkarırsam ne kalacak? 90.000 kalacak tabii ki de. Devam ediyorum. 2019 yılına geldiğimizde ise, geldim 2019'a hemen. Kasım ayında ölçüm yapıldığında akarsuyun debisinin 2018 Kasım'a göre %20 arttığı. Yani buradan da buraya %20 artış olacak. 90 binin %20'sini hesaplayacağız. Hadi hesaplayalım. İşlem gözüksün tahtada değil mi? %20'si şu şekilde 2 sıfırı attım. Şuradan da birer sıfırı attım. 2 kere 9 18. 3 tane de 0 yani 18.000. 90 bine 18.000 eklediğimde nereye ulaşıyorum? 108.000'e ulaşıyorum. Tamam diyor, bu doğrudur. Kasım ayında ölçülen Seyhan Nehri'nin debisi çözümlenmiş olarak hangi şıkta verilmiştir bakalım. Şimdicik sevgili 2021 LGS öğrencileri, bunu nasıl yapacaksınız? Şöyle yapıyordunuz biliyorsunuz. Sağ baştan saymaya başlıyorsun. 0 burada var. 10 üzeri 0 ile çarpılarak başlanıyor. Birler basamağı. Birler basamağı 10 üzeri 0 ile çarpıyorsun. Sonra 10 üzeri 1, 10 üzeri 2, 10 üzeri 3, 10 üzeri 4, 10 üzeri 5 ile bu şekilde kimin kimle çarpılacağını bilirsin. Fakat sıfırlar benim için etkisizdir. Onları çarpmam arada dahi olsa. Sıfır zaten yutan eleman. Gereksiz israf edecek işlemlerden kaçınıyoruz. Şimdi o zaman 1 ile kimi çarpacakmışım? 10 üzeri 5'i çarpacakmışım. 8 ile de 10 üzeri 3'ü çarpacakmışım. Bu beni nereye götürdü? Bursa'ya götürdü. Güzeldir. Bursa'ya gidin. Güzel. İznik falan oraları gezin yani mutlaka. Son soruya geçelim biz. Şimdicik burada ne var? Ayşe öğretmen var. Tahtaya bazı sayılar yazmış. Bak bu çok tehlikeli bir soru. Bu soru LGS'de çıksa %80'ini götürür. Onu da söyleyeyim. Sayıları yazdıktan sonra öğrencilerden bu sayıların bazılarını kullanarak aşağıdaki adımları uygulamasını istiyor. Bak birinci adım kritik. Zaten o hani %20'yi %80'i götürecek olan olay birinci adımda. Tabanı pozitif, kuvveti negatif olan en küçük sayıyı yaz. En küçük sayıyı hadi gelin yazalım. Ondan sonra hesaplarız. Şimdi en küçük sayıyı yazmayı hani söylemiş ya. Ya sen nereye gidiyorsun? Hani tabanı da pozitif olacak. Bu arada kimleri kullanabilirsin? 2, 4 ya da 5'i kullanacaksın tabanda. Küçük de yazmak istiyorsun ya. Kafanda da bir ezber var. Küçük sayı yazacaksan ben 2'yi alırım diye bir hemen yönlenmeye çalışıyorsun. Yanlış. İşte bu yanlışı öğrenmek için bu kanaldasın. Ne yapacağız? 2'ye hemen atlamayacağız. Neden atlamıyoruz hocam? Hani en küçüklerde en küçüğü alıyorduk? Hayır. Şimdi sonrasını düşün bak. İkinci adımı düşün. Satranç gibi. Hani satrançta da böyle oynuyorsun ya, bir adım attın da ikinci, üçüncüyü düşünmek zorundasın. Onun gibi böyle biraz daha hani gizem katayım dedim olaya. Şimdi bakın.
Pozitif kuvveti yazdıktan sonra üstüne ne gelecekmiş? Negatif kuvvet gelecek. Üstüne gelen negatif kuvvetin anlamı nedir? Sayıyı ters çevirecek demektir. Şimdi sayı ters çevrildiğinde mesela 1 bölü 2 ya da ne yazabilirim? 1 bölü 5. 1 bölü 2 mi daha küçüktür? 1 bölü 5 mi daha küçüktür? Yani bir pastayı 2'ye bölüp bir dilimini mi yemek daha küçüktür? 5'e bölüp 5 parçaya bölüp bir dilimini yemek mi daha küçüktür? Tabii ki de 1 bölü 5 daha küçük değil mi? Böylece 4. sınıf konusunu da tekrar ettim. Bu da size benden bonus olsun. Kapağı da yazsak mı acaba? 4. sınıf tekrar. Neyse. Şimdi o zaman 1 5'i alacağınızı anladınız değil mi? Kesinlikle 5'i alacağız. Çünkü tepeye negatif kuvvet geliyor. Ters çevrileceği için bayağı küçültecek sayıyı. Hazır negatif gelmişken de şöyle kallavi büyük bir şey gelsin ki o 5'i de paydaya indikten sonra katlasın. Yani kimi istiyorum tepeme? Eksi 3'ü istiyorum. Ve böylece neyi oluşturuyorum kendime? 200 nereden çıktı ya? 1 bölü 125'i oluşturuyorum. 5 üzeri eksi 3 ters çevir 3. kuvvetini al. 1 bölü 125. Geçmiş olsun. Yazdığın sayının değerini hesapla demiş. Hadi hesaplayalım. Yani ondalık mondalık yaz demeye çalışıyor. Dolayısıyla bu arkadaşı 8 ile çarpıyorsunuz. 8 bölü 1000. 8 bölü 1000 dediğin arkadaş 0 tam 1000'de 8 olarak da yazılabilir. Bu da cepte dursun. Şimdi bilimsele geç diyor. Hadi geçelim. 0 tam 1000'de 8'i bilimsel yazacağız. Şimdi bilimsel neydi? 0 ile 10 arasına kaydıracağız. Bir büyüttüm sayıyı, yetmedi. Bir tane daha yetmedi. Bir tane daha çeviriyorsun ve ne oluyor? 8'e evirmiş oldun. Ne yaptın sen? Sayıyı büyüttün. Burada bir hayali 10 üzeri 0 var. O zaman 10'u küçülteceksin. Hani sayıyı büyütüyorsan 10 üzeri 0 yani 10 tabanını küçülteceğiz. Bunu 3 büyüttüysek bunu da 3 küçültüyoruz. Yani 10 üzeri eksi 3'ü yazıyorsun, geçiyorsun. Bu da B şıkkında mevcut. Bu soru da bu şekildeydi der. Melih Hoca bu dersi bitirir. Gördüğünüz gibi sorularımız bence güzeldi. PDF'si yine unuttuk. <laughs> Aşağıda videonun altında var. Normalde bunu baştan söylemeliyim ki senin bunu çıkartıp benimle beraber çözmen gerekiyor. Neyse, notlara yazarız, yoruma yazarız. Dolayısıyla mevzular bu şekilde gençler. Umarım faydalı olmuştur. Devamı gelecek. Takip ederek, kanala abone olarak bu videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Dolayısıyla şimdilik kendinize çok iyi bakın diyorum ve bir sonraki videoda görüşünceye dek matematikle kalın, hoşça kalın.